sıfır nokta otuz altı sürümüyle birlikte muhasebe fişi içerisinden aylık ve yıllık hesap bakiyelerine erişilebildiği gibi kümülatif hesap bakiyesine de erişilebilmesi sağlanmıştır. Bunun için genel muhasebe, hareketler, muhasebe fişleri ekranına borç alacak kolonlarında aktif olacak şekilde hesap bakiyesini al kümülatif seçeneği eklenmiştir. Bu seçeneğe tıklandığında satırdaki hesap kodunun fiş tarihindeki hesap özetinde yer alan kümülatif bakiyesinin ilgili borç alacak kolonlarına yansıdığı görülebilmektedir.